Değerli Kadışehirli hemşehrilerim, Kadışehrimizin köylerinden gelen çok değerli kardeşlerim, hepinizi bu güzel ama biraz da soğuk günde sevgi ve saygılarla her zaman olduğu gibi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten soğuk bir gün. Ama herhalde Kadışehrimizin kaderinde benim hep böyle soğuk günlerde sizlere hitap etmem, soğuk günlerde sizlerle konuşmam gibi bir kaderimiz var. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben Kadışehri'ne ilk siyasi konuşmamı şimdiki bu manavın üstünde Ziraat Bankası tabelasının önünde aynen bugünkü gibi soğuk bir günde yapmıştım. Ben Kadışehri'ne ilk geldiğim, bu ilk hitap ettiğim zaman Çekerek tarafından gelmiştim. Çekerek tarafından geldiğimizde Kadışehri'nde geçenlerde de ifade ettim, iki tane çatılı bina vardı. Kadışehri'nin ismi şehirdi ama kendisinin köyden farkı değil, belki köyden de geriydi. O günkü günlerde ele aldık. Burada rahmetli Zeki abi vardı. Bize ilk burada eski kahve bu Ziraat Bankası'nın yerinde köşeden söyledi. Dedi ki Kayalar, ben senin aileni tanırım. Bak şimdi bir yola çıkmışsın. Buraya hizmet edecek misin, etmeyecek misin dedi. Dedim ki Zeki abi o ne demek? Ha o şu demek dedi. Buraya dedi siyasetçiler sadece o zaman delege seçimleri vardı. Delege seçimleri için gelir, ondan sonra hiçbirisi gelmez dedi. Sen bunlardan mı olacaksın yoksa dedi gençsin, hizmet mi edeceksin dedi. Evet, Allah rahmet eylesin. O günkü o konuşmadan şimdi ben Kadışehri'ndeyim. Sizin huzurunuzda Örencik'ten, Kabalı'dan, Kıyılı'dan, Vasfi Bey'den, Gümüşdiği'nden, Yangı'dan, Yavu Hasan'dan, Hanözü'nden, Elmalı'dan, Elmalı Ütüğü'nden, Elmalı Çiftliği'nden, Seyhan'dan, Yelten'den, Kemallı'dan, Halıköy'den, Bütün köylerimden, Yoncalık'tan, bütün köylerimden hizmet etmiş olan, bu köylerde imzası olan birisi olarak huzurunuza şimdi çıkıyorum. İçme sularında, yollarında, camilerinde, sağlık evlerinde, üç ağacından, bütün köylerimizden Allah kısmet etti. Dikilözü'nün yolundan, Çekeren yolundan, ben size bir zaman burada söyledim, sizi Tokat'a bağlayacağım dediğimde birçoğunuz inanmamıştınız. Çünkü Halıköy'e, Elmalı çiftliğine gidilemiyordu. Ama ben şimdi sizi Çiğdemli'den girdim, Sulu Saray'ı yazıyor, Tokat'ı yazıyor, karayolları, köy yolları değil, karayolları ağına alınmış olan bir Kadışehri'ni yaratmaya çalıştık. İlçesinin içinde telefonları, santralları, liseleri, bölge binaları, Çekere'ye kadar minibüs bulamayıp, yol bulamayıp gidilemeyen Kadışehri'nden Allah kısmet etti. Siz artık ilçe olmalısınız dedik ve Kadışehri'ni Yozgat'ımızdaki 5 yerle birlikte ilçe haline getirdik. Bugün şimdi burada Kadışehri Kaymakamlığı yazıyorsa onun altında alın teriyle, düşüncesiyle, hizmetiyle ve Allah kısmet etti imzasıyla Lutfullah Kayalar ismi yazar. Şimdi bu isim gönüllere yazılmıştır. Şimdi arada ya bir kişi ne yapar diyenler varmış. O bir kişi millete dayanan bir kişi. O bir kişi genel başkan kapılarında önünü ilikleyip boynunu bükük beni milletvekili adayı yapacak mı diyen bir kişi değil. Milletle konuşan, milletin huzurunda milletinden destek isteyen, içinde hizmet ateşi yanan birisi. Onun için topunuz ne yaptınız ki bir kişi ne yapabilir diyorsunuz. O bir kişi şu anda Türkiye'ye ses veriyor. Dün akşam izleyenleriniz var mı? Türkiye'nin en büyük televizyonlarında dikkat ettiniz mi bir şeye?
Hep Yozgat lafı geçti. Hep Yozgat'ı konuştuk. Hep her cümlenin başında Yozgat dedik. Ama bakın, ama bakın, ama bakın. Bize şimdi o bir kişi diyenlere sesleniyorum. Yozgat'ta seçim yok mu 1 Kasım'da? Var. Var mı yok mu? Var değil mi? Evet. Bu bütün siyasi partilerin genel başkanları oy istemek için bile Yozgat'a uğramıyorlarsa seçimden sonra bunlar Yozgat'ı hatırlar mı Allah aşkına? Bakın Allah aşkına diyorum. Oy istemek için bunlar Yozgat'a gelmediler. Yani Yozgat'ın bunların nezdinde hiçbir itibarı yok. Bunlar Yozgat'ı görmüyorlar. Şimdi Yozgatlı, Kadışehirli, Kabalılı, Halıköylü, Özükavaklı, Yavu Hasanlı gelin birleşin. Bütün köylerimiz gelin birleşin. Yozgat'ı görmeyenlere bir bağımsızı çıkartarak bakın siz görmediniz ama biz size neyi gösterdik deyin. Seçim bu seçimdir. Seçim bu seçimdir. Allah'ın izniyle ben her cümlemin başında akşam Yozgat, Yozgat, Yozgat diye söyledim. Türkiye'nin önündeki ışık olan, Türkiye'nin ümidi olarak artık bütün genel başkanların dile getirdiği 5. partinin genel başkanını seçeceksiniz. Lutfullah Kayalar'ı seçeceksiniz. Seçim budur ve Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bağımsız Lutfullah Kayalar.
Yozgat'ın gür sesi, Anadolu'nun kalbinden, Yozgat'ımızdan, bizim memleketimizden, Türkiye.
Geliyor, geliyor, yenilik geliyor. Yozgat Türkiye için tarih yazıyor. Oluyor.